Sevgili dostlar, merak ettiklerimiz programına emekli müftü HASİP ASUTAY hocamla devam ediyoruz. Biliyorsunuz hemen ikinci bölümün başında geçen hafta her zaman siz sormayacaksınız. Biraz da biz soruyoruz. Özellikle HASİP hocam e, soruyor. Sağ olsun e, başta müftülerimiz ve din görevlilerimiz olmak üzere bu sorulara e, cevap veriyorlar. Geçen haftaki sorular ve ona cevap verenler ve yeni soruları HASİP hocamdan alıp sizin sorularınızla programımız devam edecek.
Evet.
Bu arada bizi aramak isteyenler üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefondan arayabilir. Evet hocam, buyurun.
Evet, eski soruları cevaplandırıyorum. <clears throat> Birinci soru, Hanefi'ye göre şehvetten kesilmiş yaşlı kadınla, yaşlanmış kadın, şehvetten kesilmiş yaşlı kadınla hangi halde tokalaşmak caiz değildir?
Buyurun.
Evet. Yani normal şartlar dahilinde biliyorsun mesela yaşlanmışsa, şehvetten kesilmişse o kadına tokalaşmak caizdir. Hanefi mezhebine göre. Fakat Şafii mezhebine göre e, ne her ne surette olursa olsun bir erkeğin bir kadın tokalaşması caiz değil.
Evet.
Peki burada bu kadın yaşlanmış ve şehvetten kesilmiş olmasına rağmen yani hangi halde buna tokalaşmak caiz değildir diyoruz. Bunun cevabı tokalaşanın şehvet duyması durumunda.
Evet.
Anlaşıyor mu?
Tokalaşan kişi e, şehvet duyuyorsa
Yani evet, kadın yaşlanmıştır, şehvetten kesilmiştir. Fakat tokalaşan eğer onunla tokalaşırken şehvet duyuyorsa tokalaşması caiz olmaz.
caiz değildir.
Evet.
Evet. İkinci soru.
Bu birinci soru Hanefi'ye göre, Şafii'ye göre söylüyorum. Şafii'ye göre <clears throat> kadını muayene eden kadın doktorun hangi halde abdesti bozulur? Bir kadın doktor, Şafii bir kadın doktor, bir kadını muayene ediyor. Hangi halde o kadın doktorun abdesti bozulur? Yani cevap bilindiği gibi mesela Şafii mezhebine göre bir erkeğin teni bir kadının tenine dokunduğu zaman abdest bozulduğu gibi bir kimsenin gerek kendisinin ve gerekse bir başkasının cinsel elin için kısmı bir kendisinin veyahut bir başkasının cinsel organına veyahut orana değerse abdest bozulmuş olur.
Cevap.
E, bu durumda da mesela e, bu şey mesela diyelim ki Şafii olan bu kadın, Şafii mezhebine göre kadın doktor e, bir kadını muayene ettiği zaman eğer e, elin iç kısmı o kadının cinsel organına veya oturana değerse e, o dokunanın bozulur, dokunanın bozulmaz.
Muayene esnasında evet. Evet, abdesti bozulur.
Evet.
Üçüncü soru.
Üçüncü soru da kadın hangi gün öğle namazını kılmayabilir? Ha?
Cevap.
Bu bazıları diyorlar da işte cunup e, şey adeti olursa kılamaz. Adeti olduğu zaman ikindiyi de kılmayabilir.
Öyle bir mükellefiyet yok ki zaten.
Evet. Bunun cevabı bu sağlıklı kadınlar için söylüyoruz. Cuma günü kadın öğle namazını kılmayabilir.
Yani cuma namazını kıldığı için
Kadın cuma namazına gelse, cuma namazını kılsa o kıldığı cuma namazı öğle namazının yerine geçer. Bir daha öğle namazını kılmasına gerek kalmaz. Evet.
evet, bu soruyu doğru cevaplayanlar
Bu sorularımızı cevaplandıran iki tane hoca efendi Birisi Seyfettin Kotanoğlu Hoca Efendi, bir diğeri de Zeki Haksever Hoca Efendi.
Evet.
Bu Seyfettin Kotanoğlu Hoca Efendi daha evvel il müftülüğünü yapmış dışarıda. Sonradan Ankara'ya gelmiş ve uzun bir müddet vaazlık yapmıştır. Ve vaaz ederken de çok hararetli bir şekilde vaaz ediyordu Seyfettin Kotanoğlu.
Evet.
Evet. Zeki Haksever de ilçe müftülüğünü yapmış dışarıda. Sonra Ankara'ya gelmiş ve uzun bir müddet e, vaazlık yapmış, emekli olmuş. Her iki hoca efendi de e, emekli, emeklidirler ve Keçiören'de ikamet ediyorlar. Seyfettin Kotanoğlu hocamız da Zeki Haksever hocamız da merhum Süleyman Efendi'nin cemaatinden ileri gelen hoca efendilerdendirler.
Allah razı olsun. Evet.
Onları bu cevap, cevaplamadan dolayı onları tebrik ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Başarılar diliyorum efendim.
Evet.
Evet.
Yeni soruları da verelim hocam.
Yeni soruları değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi normalde ayakta su içmek tenzihen mekruhtur değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi soru onunla ilgilidir. Hanefi'ye göre hangi halde suyun ayakta içilmesi müstahaptır? Yani caiz de değil de müstahaptır.
Suyun ayakta içilmesi.
Fakat belki bazılarının aklına gelebilir ki zemzem suyu mudur? Hayır, zemzem suyu kastetmiyorum. Bu normal sudur. Evet. Hanefi'ye göre hangi halde suyun ayakta içilmesi müstahaptır? Demek öyle bir su var ki o suyu ayaktan içmek caiz olmanın ötesinde aynı zamanda müstahaptır.
Müstahaptır. Müstahaptır.
Evet. İkinci soru.
Evet.
Şafii'ye göre hangi ihramın, ihramın hangi yasağını çiğnemekten ceza gerekmez? Hani bilindiği gibi ihramın yasağını çiğnemekten dolayı mutlaka ceza gerekir. Yani ya büyük ceza ya küçük ve sadaka kabilinden.
Evet.
Fakat Şafii mezhebine göre öyle bir yasak, ihram yasağı var ki o ihram yasağının çiğnemesinden dolayı ceza lazım gelmez, sadaka da lazım gelmez. Evet.
Evet. Üçüncü soru hocam.
Üçüncü soru, müşterek olan sorudur. Hangi maldır ki kişinin mülkiyetinden çıkar, başkasının mülkiyetine geçmez? Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani kişinin mülkiyetinden geçer, fakat başkasının mülkiyetine geçmez. Bu hangi mal olabilir? Siz bunları yazdınız mı?
Evet.
E, tam yazdınızsa ise bir tekrarlayın. Bazı arkadaşlar diyorlar ki tam yazamadık.
O zaman tekrar edelim hocam.
Ha.
Normalde ayaktayken e, su içilmez.
Evet.
Ama e, Hanefi'ye göre e, hangi haldeki su ayakta içilebilir ve müstehaptır.
Hangi halde suyun ayakta içilmesi müstahaptır? Ve müstahaptır.
Evet. Evet. İkinci soru Şafii'ye göre ihramın hangi yasağını e, çiğnemekten dolayı ceza gerekmez?
Hı. Yasağını çiğnemekten ceza gerekmez.
Üçüncü soru, hangi maldır ki Kişinin mülkiyetinden çıkar, başkasının mülkiyetine giremez ve geçmez.
Çıkar fakat başkası mülkiyetine geçmez. Evet. Hocam bir de bir kısa bir duyuru var, yapabilir miyim?
Tabii buyurun. Buyurun hocam.
Şimdi bu Ulus'ta kadınlara yönelik fıkıh dersini veriyorum.
Nerede hocam?
Ee, Ulus'ta.
Ulus'ta.
Şimdiye kadar yer biraz dardı fakat bu yer genişletilmiştir.
Hangi mekanda?
Bu münasebette yer genişletildiği için arzu eden hanımlar derse katılabilirler. Bu derse katılmaktan dolayı da herhangi bir e, ücret söz konusu değildir.
Mekan.
Adres de Anafartalar Caddesi, Gülhane İşhanı numara altmış iki.
Evet. Evet.
Anafartalar Caddesi, Gülhane İşhanı numara altmış iki.
Burada e, sizin fıkıh derslerinizi hangi gün, hangi saat?
He, hangi gün? E, şey günleri. Salı günü saat iki ile dört arası. Yani ikide başlıyor, dörde kadar devam ediyor.
Salı günü iki ile dört arasında hem soru cevap şeklinde siz de anlatıyorsunuz.
iki saat. Evet. Hem de bazen ben anlatıyorum. Hem onların sorularını cevaplandırıyorum.
Evet, buradan da seyirci ve dinleyicilerimize duyurmuş olalım.
Evet.
Hocam telefonlarımız hazır, müsaadenizle onları alalım.
Oldu efendim.
Evet arkadaşlar. Faytal Bey Giresun. Buyurun Faytal Bey. A, buyurun efendim.
Alo. Selamünaleyküm. Hayırlı, hayırlı akşamlar abi.
Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayır.
Allah razı olsun. Buyurun kardeşim.
Bir sorum olacaktı da.
Buyurun efendim.
Bu banka promosyonları hakkında hüküm nedir abi?
Nasıl?
Banka promosyonları.
Promosyon, promosyon.
Ben promosyon.
Evet.
Evet.
Evet, çok sorulan bir soru. Başka sorumuz var mı? Diğer telefonu alalım. Fatma Hanım Konya'dan. Fatma Hanım buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Benim bir iki sorum olacak.
Buyurun.
Birisi, e, biri altı yerde konuşmak otuz yıllık ibadeti e, boşa giderir. Ne derece doğru?
Nerede konuşmak?
Biri mescitlerde, ilim meclisi, cenaze başında, mezarlıkta, ezan vakti okunurken, Kur'an okunurken nasıl doğru bu?
Nasıl, nasıl?
Cenaze başında. Kaç yıllık ibadeti giderirmiş?
otuz yıllık ibadetimiz boşa giderdi. Yani konuşmasak iyidir de bazen oluyor.
Ne olur diyor hocam, ne demiş? Ne diyor?
Doğru mu?
Cenaze başında. otuz yıllık ibadet. Tamam. Başka soru var mı?
Biri de bazı insanlar çok küfür ediyor, duymak çok hoş değil, yapma diyoruz yine oluyor, ne yapmamız lazım?
Kadınların küfretmesini soruyorsun.
Kadın veya erkek her ikisi de diyor yani. Yapma diyorum yine yapılıyor, bu nasıl olacak? Duymak istemiyoruz, çok rahatsız oluyorum ben.
Evet.
Ne yapmamız lazım?
Bizi takip edin Fatma Hanım.
Oldu.
Evet, teşekkür ederiz. Diğer telefonu da alalım arkadaşlar. Şenol Bey İzmir'den. Şenol Bey buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Ben e, istibra ile ilgili bir soru soracaktım.
Buyurun.
Alo.
Duyuyoruz.
Alo.
İstibra ile sorunuzu alalım.
Hı. İstibra ile ilgili soru soracaktım.
Tabii buyurun.
E, istibra yapılırken eğer bilerek veyahut da bilmeyerek bilerek veyahut alo.
Bakın Şenol Bey, e, radyonuzun veya televizyonunuzun sesini kısacaksınız, bizi telefondan dinleyeceksiniz.
Efendim. Tamam, telefondan sizi dinliyorum.
Ses yankılanıyor, onun için anlayamıyorsunuz siz bizi.
Telefon tamam.
Evet.
Tamam. Açmayın te- televizyonu sizin.
İstibra yapılırken,
Ee, istibra, e, istinca ve istibra ile ilgili soru soracaktım. E, taharetlenirken bilerek veyahut da bilmeyerek e, sol elimizi kullandığımızda parmağımızın bilerek veyahut da bilmeyerek e, dübüre e, girmesi herhangi bir şekilde e, gusül veyahut da e, bir yaptırımı var mıdır bunun?
evet. Evet. Hı. Evet. Tamam, bizi takip edin. Evet. Son bir telefon daha alalım. Mustafa Bey Balıkesir'den. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hocama da saygılar.
Allah razı olsun.
Hocam e, hocam e, programdan dolayı sizleri çok tebrik ediyorum.
Dua buyurun. Teşekkürler.
E, kutluyorum sizleri. Çok sağ olasınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Benim iki tane sorum olacak hocam. Daha doğrusu sorularım işte bağlantılı birbirine de biz de devlet memuruyum ben.
Buyurun kardeşim. Evet.
Maaşımızı bankadan alıyoruz. İhtiyacımız olanı kullanıyoruz. Daha sonra e, belli bir miktar bankada kalıyor. Vadesiz olarak kalıyor. Bunun bankada kalması e, caiz mi? Bir onu soracağım.
Evet.
Bir de kullandığımız kredi kartları var hocam.
Evet.
Kredi kartlarından promosyon olarak cip para veriyorlar bizlere.
Evet.
Bunları kullanmamız caiz mi hocam? Bunları soracaktım.
Evet. Güzel. Hocam hemen başlayalım. Vaktimiz çok kısıtlı.
Tabii, buyurun.
Çünkü S M S soruları da var.
Tabii.
Biraz hızlı gidelim inşallah. Faytal Bey'in sorusu Giresun'dan promosyonlar. Mustafa Bey'in sorusu da var promosyonda. İkisini birden cevaplamış olalım.
Evet, şimdi bir memurun promosyonu bankada bırakması caiz değil. Bankada bırakmayacak, alacak.
Evet.
Al, alması gerekiyor, alıyor. Fakat şunu diyoruz, yani normal kayda, bak kesinlikle bankada bırakmayacağız.
Bankada bırakma.
Normal kaidemiz şudur. Yani kazancı, kazancın çoğu gayrimeşru olan bir müessesenin ikramını kabul etmek caiz değildir diyoruz. Değil mi?
Evet.
Caiz değiliz. E, dolayısıyla benim anladığım kadarıyla promosyon bankanın bir ikramıdır. Değil mi?
Evet.
İkramıdır. Bankanın bir ikramı olduğuna göre ve bankanın kazancı da çoğu gayrimeşru olduğuna göre onu alan kişi eğer gerçekten zekat ve fitreye muhtaç olacak şekilde fakir ise, ihtiyacı varsa, yani diyelim ki mesela evi kiradır, çocukları okutuyorsa, sıkıntısı varsa kendi ihtiyacı için kullansın.
Fakat eğer böyle bir ihtiyacı yoksa, bu kadar sıkıntısı yoksa akrabaları içerisinde fakir kişilere yardım etsin. Yardım olarak versin. Akrabaları içerisinde fakir yoksa talebelere versin diyorum.
Evet. Demek ki bankada bırakılmayacak, promosyon alınacak.
Evet.
Kişi kendisini kullanabileceği gibi muhtaç olan akrabalara ve fakirlere vermesi de daha güzel, ahsen bir durumdur.
Evet.
Fatma Hanım'ın Konya'dan sorusu. Cenaze başında eğer kişi konuşursa otuz yıllık ibadeti zayi olur diyorlar. Doğru mu?
Bunun aslı aslı yok, yoktur, uydurma bir sözdür.
Uydurma bir söz.
Öyle.
Hocam kadınlar ve erkekler çokça küfür ediyorlar. İkaz etmemize rağmen devam ediyorlar. Ne yapalım?
Ne yapıyor anlamadım.
Küfür ediyorlar kadınlar ve erkekler.
Küfür ediyorlar.
İkaz ediliyor. Etmeyin böyle, yapmayın.
Şimdi tabii bu küfür kelimesi iki anlam taşıyor.
Evet.
Bir küfür sövmek anlamında alıyor.
Evet.
Bir de küfür Allah korusun mesela dine küfür etmek var.
İnkar anlamında. Evet.
Değil mi? Eğer küfür mesela sövmek anlamında olsa edebe aykırı olmayan şey konuşmalardır. Bundan şiddete sakınmak gerekiyor. Allah korusun eğer küfür dinden çıkmak anlamındaysa bir adam küfür ettiği zaman e, erginlik çağından yapmış olduğu bütün iyilikler o anda hepsi dinden çıktığı gibi onlar boşu gider ve dolayısıyla nikahda düşer. Yeniden şahit kesimi getirip Müslüman olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
E, hocam e, o zaman e, gerek dinimizdeki yasaklanan inkar manasındaki küfürden, gerekse e, insanlara küfretmekten e, bir nevi kendimizi korumak lazım.
Şiddetten kaçınmak gerekiyor. Korumak lazım, kaçınmak gerekiyor.
Kaçınmak gerekiyor. Evet. Şenol Bey'in sorusu İzmir'den. E, istibra ve istinca yaparken kişinin bilerek veya bilmeyerek e, dübürüne elinin girmesi e, gerekir mi gerekmez mi?
Parmağın girmesiyle gusül gerekir mi gerekmez mi? Hani şimdi bu bir fıkıh vardır, bir usulü fıkıh vardır. Bir usulü fıkıhla ilgili bir iki cümle kullanayım.
Evet.
Birçok mesele sorulara cevap olabilir.
Evet.
Bunun mesela bunun dışında şöyle de söylüyor. Mesela bir adam fitil kullansa gusül gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Evet.
Veyahut kadın gidiyor erkeğe muayene oluyor. Acaba erkek doktor beni muayene etti. Gusül gerekti mi gerekmedi mi?
Evet.
Yani bunların hepsine cevap vermek için şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Günlük hayatımızda sadece iki sebepten dolayı gusül gerekiyor.
Evet. Bunlar bir, yoktur.
Üçüncü bir şıkkı yoktur. Evet, nedir bu? Cinsel ilişkiden dolayıdır. Yani affedersin meni gelsin gelmesin cinsel ilişkiden dolayı gusül gerekiyor.
İki, iki,
Bir diğeri de herhangi bir sebepten dolayı meninin gelmiş olmasından dolayı.
şehvetle vücuttan çıkmış olması.
Hanefi mezhebine göre şehvetten dolayı meni gelmiş olmasından, Şafii mezhebine göre şehvetsiz olsun olmasın meni gelmesinden dolayı gusül gerekiyor.
Evet.
Bu iki şeyin dışında günlük hayatımızda herhangi bir şeyden dolayı gusül gerekmez. Yani dolayısıyla parmağı makadına girmiş olmasından veyahut fitil kullanmasından veyahut mesela bir erkeğin bir hanımı muayene etmesinden hiçbir zaman gusül lazım gerekmez.
Gusül gerekmez. Mustafa Bey'in Balıkesir'den sorusu, devlet memuru bu kardeşimiz. Ee, bir kısmı maaşını bankadan alıyorlar. Paranın bir kısmını alıyor, bir kısmı bankada kalıyor. Bu kalan paranın banka tarafından kullanılması Doğru mu? Ne yapalım? Bırakmayalım mı?
Benim bir sözüm var, yarı şaka yarı ciddi söylüyorum da. <clears throat> Yani faize, faize para yatıranlarının dindarlığından şüphe ediyorum. Faizsiz faiz müessesesine para bırakanların, bırakanların hem dindarlığından hem aklından şüphe ediyorum. E zaten sen faizsiz de bırakmış olsan bile onlar faize kullanıyorlar.
Evet.
İrade dışı şey yapmışsan, koymuşsan, yani irade dışı, onun faizini alırsın, fakire verirsin.
Evet.
<clears throat> Evet. Yani caiz değil.
Hocam,
Faizle, faizle yatırmak caiz olmadığı gibi faizsiz yatırmak da caiz değil.
evet. Hocam kişinin ev alma imkanı yok. E, kira öder gibi kredi kullanarak ev almak istiyorlar. Başka türlü ev sahibi olmaları da mümkün değil.
Evet.
Kredi kullanabilirler mi?
Yani kredinin, kredinin fazla olan kısmı, faiz kısmı oranı enflasyon seviyesinde olursa caiz olabilir. Enflasyondan yukarı olursa caiz olmaz. Bugünkü kredilerin faiz oranı enflasyon üzerindedir. Onun için caiz de diyemiyorum.
Dolayısıyla caiz değildir.
Fakat işte bu kredi ister banka tarafından verilsin, isterse finans kurumu tarafından verilsin, caiz de demiyorum. Ancak finans kurumunda daha evvel bir soruya cevap vermiştik. Eğer finans kurumuna müracaat etse, finans kurumu onu peşin satın alsa, vade farkını koymak suretiyle ona satsa o caiz olabilir.
Evet.
Evet.
Hocam Kabe'de kalabalıktan dolayı eşler arasına dokunma oluyor. Yabancı erkek ve bayanlar da birbirine isteyerek istemeyerek dokunuyorlar. Ee, böyle bir durumda onların abdesti kalıyor mu? O, orada şehvet ölüyor mu? Durum nedir? Hüküm nedir diyor.
Hayır, şimdi e, şimdi abdestin bozulması herhalde Şafii mezhebine göre söylüyor. Hanefi'de er, erkeğin tenine, kadın tenine dokunmasından dolayı abdest bozulmuyor.
Evet. Evet.
Fakat Şafii mezhebine göre <clears throat> erkeğin teni kadının tenine değdiği zaman şehvet duysun duymasın abdest bozulur. Fakat Hanefi mezhebine göre şehvet duysun duymasın bozulmaz. Fakat Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre şehvet duyduğu takdirde abdest bozulur. Şehvet duymazsa abdest bozulmaz. E bu ya Hanefi'ye göre ya Şafii'dir. Tabi Hanefi ise zaten abdest bozulmuyor. Şafii ise şehvetten olsun olmasın erkeğin teni kadına değdiği zaman abdest bozulur.
Evet. Hocam e, gusül abdesti alacak bir kardeşimiz ama eli ameliyatlı ve sargı içinde. Nasıl alacak bu kardeşimiz?
Evet. Sağlıklı olan kısımları yıkar. Ondan sonra e, geri kısmı sargıyla mesheder.
Geri kalan kısmı da mesheder. Mesheder. Evet.
E, Şafii, bu Hanefi mezhebine göredir. Şafii mezhebine göre sargı üzerine meshetmekle beraber ayrıca da teyemmüm alır.
Ayrıca da teyemmüm alır.
Evet.
Hocam adetliyken bir bayanın dişlerini dolgu kaplaması yaptırması mümkün mü?
Ona şöyle diyoruz, eğer e, şey almışsa, randevu almışsa veyahut sağlık açıdan bir sakınca varsa gitsin yapsın, bir sakınca yoktur. Ama randevu almamıştır, sağlık açıdan bir neden yoksa adetlik, adet durumu geçtikten sonra gidip yapsa daha iyi olur.
Hocam sesli esnemenin günahı var mı?
Efendim?
Sesli esnemek.
Yok, günahı yoktur fakat edebe uygun değil.
Edebe uygun değil. Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberler e, namaz kılıyorlar mıydı? Kılıyorlarsa bunu Mescid-i Aksa'ya karşı mı dönerek kılıyorlardı?
Evet, peygamberleri hepsi Mescid-i Aksa'ya karşı, şey, estağfurullah, Kabe'ye, şey, Kabe'ye duruyorlar.
Mescid-i Haram'a karşı mı?
Daha sonra Hazreti Süleyman onlar zamanında Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa'ya döndü.
Hazreti Süleyman zamanında Mescid-i Aksa'ya dönülüyordu.
Aksa'ya döndü. Fakat Peygamber Efendimiz de e, Mekke'deyken
Hazreti İbrahim dönemi falan hep Mescid-i Haram.
e, o Mescid, Mescid-i Haram.
Kabe yani.
Peygamber Efendimiz de Mekke'deyken hem Kabe'ye, Kabe'yi hem de Mescid-i Aksa'yı önüne almak suretiyle namaz kılıyordu ve kıldırıyordu.
Ön tarafını alarak namaz kılıyor. Hira mağarası mesela böyle değil mi hocam?
Evet.
Bulunduğu yer her ikisini de önüne alıyor çünkü.
Her kişi alıyordu. Fakat Medine'ye gittiği zaman ikisini birden almak tabii mümkün değildi.
Mümkün değil, tam ortada.
Mescid-i Aksa'ya bu defa yönü şeydi. on altı veyahut on yedi ay geçtikten sonra e, kıble Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a e, yöneldi ve Peygamberimiz artık Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'a doğru namaz kılmaya başladılar.
Yani Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a kadar peygamberler Mescid-i Haram'a doğru kılmışlar.
Evet. Evet.
Hazreti Süleyman'dan itibaren Mescid-i Aksa'ya doğru kılınmıştır.
Evet.
Evet sevgili dostlar, yarın yine aynı saatte sizlerle sizin güzel sorularınızla birlikte oluncaya dek şimdilik Allah'a emanet olun. Bütün yayın ekibi arkadaşlarımla sizden dua beklerken bizlere de sizlere dua ediyoruz. Rabbim güzelliklerden, hayırlardan, sünnetlerden bizleri ayırmasın. Şimdilik hoşça kalın.